Merhabalar, merhabalar, herkese selam. 602 yıkamanın şerefine harika bir yıkama ile sizin karşınızdayım benim aziz izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Sizlerle 602 yıkamanın şerefine mükemmel bir yıkama hazırladım. Burada Medusa'yı görüyorsunuz, Tursil Leylak Bahçesi sıvı deterjanı görüyorsunuz, Green Charm yumuşatıcı karışımını görüyorsunuz, Portofino'yu görüyorsunuz, Migros'un sıvı deterjanını, Calgon'u görüyorsunuz. Yok yok. Güzel ve abartılı usulde bir 602 yıkama için bir yıkama partisi. Evet, ilk önce burada güzel bir sıvı karışım hazırlayalım. Bir farklılık olsun bu videomda. Medusa'yı şöyle biraz havalandıralım. Misler gibi fresh kokusu. Ayrıca bu bir yılbaşı için güzel bir yıkama. Yabancı izleyicilerim için de bir Noel yıkaması. Misler gibi Medusa. Şöyle Medusa toz deterjanım. Evet, 2,5 ölçek Medusa üzerine Calgon Extra Konsantre kireç önleyici, Calgon Anti-Lime Scale Powder. Evet, şimdi şunları şöyle Calgon'la bir güzel karıştıralım. Mis mis mis. O kadar güzel ki misler gibi. Şimdi bunun üzerine Migros Color Liquid. Renge bir bakın şimdi. Süper. Kremamsı, böyle hafif pembemsi bir rengi var. Tursil Leylak Bahçesi sıvı.
Gorgeous. Lilac. Lilac Garden. Fresh and creamy. Şöyle karıştıralım. Toz deterjanı sıvıyla şöyle bir çözdürelim. Makinenin içerisinde önceden tersine çevirdiğim, makinenin içerisine attığım siyahlar var, koyu griler var ve koyu renkli çamaşırlar var. Eğer siyah çamaşırlarınızda çamaşır makineniz bir leke bırakıyorsa bu işlemi yapabilirsiniz. Toz deterjanınızı çözdürebilirsiniz. Çünkü çamaşır makinesi siyahlarda toz deterjan bıraktığı için siyahlarını hiç toz deterjan bile dökemeyen ev hanımları var. Bu işlemi yapın. Hiç toz deterjan kullanamayan insanlar var. Bu işlemi yaptığınız zaman çamaşırlarınızda toz deterjan kalıntısı kalmaz. Biraz uğraştırıcı sizin için ama bence güzel. Çamaşır yıkamayı seven insanlar için bence hiç uğraştırıcı değil. Şimdi biraz suyla biraz daha açıyorum ben bunu. Bir süt gibi, ayran gibi. İsterseniz sıcak suyla da bunu yapabilirsiniz. Hatırlayın, yorgan yıkama videolarımda ben bunu sıcak suyla toz deterjanı çözdürerek makineye döküyordum eski videolarımda. Yorgan yıkarken yine aynısını yapabiliriz. Bildiğiniz ayran gibi oldu. Sese bakın. Bakın, parfüm tanecikleri gibi yeşil sabun tanecikleri de buradan görünüyor. Mis gibi. Evet, deterjanımız şu an hazır.
İlk önce hazır ayaktayken yıkama parfümümü dökeyim. Yıkama parfümüm Green Charm. Ve Portofino olsun hadi. Sadece Green Charm yapacaktım ama bu bir abartılı yıkama olduğu için biraz da Portofino. Şimdi şu kaşığı ben buradan alıyorum. Makinemin örtüsü çünkü ıslanmasın. Geçen gün yıkadım. Videoya çekmediğim bir yıkamamda makinemin örtüsünü saten perdelerle yıkadım. Hemen ben buraya geliyorum. Evet, geldim. Makinemi başlatalım. Favori programım sentetik. Evet. Sentetik 40 derece. Şimdi buradan su alacak. Biraz buradan. Gördüğünüz gibi deterjanınızın erimemesi imkansız. Biraz şöyle sulandıralım. Çamaşır makineniz böyle çamaşırlarınızda deterjan artığı bırakıyorsa bu işlemi tekrar yapın. Tekrar söylüyorum videomu ilerleten insanlar için. Lütfen videolarımı ilerletmeden izleyin. Çünkü benim videolarım çok detaylı. Birçok videomda bilgiler var. Tavsiyeler, nasihatler var. İlerletilmemesi gereken videolardır. Öğretici videolardır. Çamaşır yıkamasını hiç bilmeyen insanlar benim videolarıma bakıp mükemmel bir şekilde kendi evindeki çamaşırları yıkayabilirler.
Portofino'yu da max çizgisine kadar ekleyelim. İlk önce makinemin yumuşatıcı haznesini temiz bir suyla temizleyelim, duru suyla. Ve Portofino. Evet. Uzun zamandır kullanmamıştım Portofino'yu max çizgisine kadar. Kalanını da şöyle döktüm ve bitirdim. Gayet güzel. Hem yeşil bir koku hem meyveli, güllü bir koku olmuş. Green Charm ile Portofino'nun karışımı. Bu şişeyi biraz sonra ben yine çalkalar ve yıkama parfümünün içerisine dökerim. Şimdi aşağıya inme zamanı. Bunları uzunda yıkamamın bir diğer sebebi de gömlek yakalarında böyle hafif kir var. O yüzden biraz uzun verdim. Normal şartlar altında tozla sıvıyı yan yana getirdiğim için pamuklu Speed Perfect 40 derece ilave durulama ya da mixte de yıkayabilirdim. Koyu renkler kodda da yıkayabilirdim. Beni zaten biliyorsunuz devamlı olarak izleyenler. Gömlek yakalarında görünen böyle yaka kiri vardı. O yüzden 2 saat verdim. Sıcak su vermedim. 40 derecede uzunda yıkattırmak istiyorum.
Zaten hemen hemen çamaşır makinesi de %75, %80 civarı dolu. Şöyle biraz görünüyor ama o da çitilenme payı. Umarım sizler için hazırladığım bu abartılı usuldeki yıkamamı beğenirsiniz. Yılbaşı için Portofino yumuşatıcıyı seçtim. Hem meyveli hem gül kokulu. Gül kokusuyla hem de ülkemizi temsil etmiş oluyoruz. Ülkemizdeki yılbaşını. Çünkü Türk insanları geçmişten bu yana gül kokusunu çok severler. Bizim kültürümüzde gülün ayrı bir yeri var. Tatlılarımıza bile gül suyu dökeriz. Özellikle aşureye, güllaça. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımı eş dost akraba ile paylaşmayı ve bildirim zilini halen etkinleştirmediyseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Yılbaşı için 600 aboneye ulaşacağımı biliyordum. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için, kanalıma destek verdiğiniz için, devamlı olarak videolarımı izlediğiniz için. Hepiniz sağ olun, var olun. Yavaş yavaş kanalım büyümekte. Bu beni çok mutlu ediyor. Tabii ki bu sizin desteğiniz sayesinde. Sizler için her zaman nasıl videolar çekebileceğim için her zaman düşündüm. Her zaman yeni bir şeyler satın aldım, sizlere gösterdim. Bir emek harcadım. İnsanın emeğinin karşılığını alması bu şekilde insana daha da fazla motive ediyor, mutlu ediyor. Daha da güzel videolar çekmesi için teşvik ediyor. Hepinize minnettarım. Ve bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Ülkemizde şehitlerimiz var. Şehit ailelerine Allah'tan, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Taziyelerimi sunuyorum.
Haberlerde görünce hepimizin çok canı yandı. Allah rahmet eylesin hepsine. Mekanları cennet olsun. İnanın ki çok acı verici. Haberleri açıyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki şehit var. Bazen diyorsunuz ki neden yani neden bizim ülkemizde böyle şeyler oluyor? Yazık gerçekten, gencecik kaç tane insan öldü. Tam yılbaşı için herkesin evine ateş düştü. Özellikle şehit ailelerinin evine yılbaşı için. Biraz daha içerisine su istiyor. Ben su doldurup hemen geliyorum değerli izleyiciler. Evet, tekrardan geldim. Şimdi yine su ekleyelim. Çünkü sentetikte aldığı su miktarı bu çamaşırlara yetmedi. Ve benim döktüğüm miktar da yetmedi. Birkaç güne yünlü yıkaması videosu gelecek. Zannediyorum ki artık 2023 yılının son yünlü yıkaması olabilir.
Yavaş yavaş köpükler artıyor. Şöyle ısıya bakmak istiyorum. Ilık. Neredeyse 25-30 derece arasında bir sıcaklığı var. Evet sevgili izleyenler, 602 abone için oluşturduğum orta halli bir abartılı usulde yıkama izlediniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki yıkama videomda sizlerle tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Size önceden iyi yıllar demek istiyorum. Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, huzur, barış, büyük başarılar getirsin. Yeni yılda da güzel yıkamalarımıza devam edeceğiz.
Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar, öpücükler yolluyorum. Bu videoyu akşam saatlerinde izleyeceğinizden dolayı hepinize şimdiden iyi akşamlar. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Ciao.